Sellerway E-Ticaret Çözümleri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Almanya'da en yüksek trafik hacmine sahip olan üçüncü e-ticaret platformu OTTO ile alakalı daha önce sizlere videolar çekmiş ve OTTO E-Ticaret platformunu sizlere tanıtmaya çalışmıştık arkadaşlar. Sellerway ekibi olarak destek vermiş olduğumuz farklı bir şirketin OTTO satıcı hesabı açılışını da gerçekleştirdik. OTTO satıcı hesabı açıldıktan sonra gelen maili ve karşılaşacak olduğumuz ilk ekranı sizlerle paylaşmak istedik. Daha önce farklı videolarda OTTO satıcı hesabına nasıl başvuru yapmanız gerektiğini sizlere anlatmıştık. Bu videolara ayrıca yukarıdaki eklentilerden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. OTTO'da satıcı hesabı açmak için dikkat edilmesi gereken önemli noktalar var. Bu önemli noktaları ve satıcı hesabı açarken hangi adımları atmanız gerektiğini daha önceki videolarımızda detaylı olarak anlatmıştık. Bu bilgilere o videolarımız üzerinden kolayca erişebilirsiniz arkadaşlar. Ve şimdi ekranlara geçelim. Bahsetmiş olduğumuz gibi destek hizmeti vermiş olduğumuz farklı bir firmanın OTTO hesabının açılışını gerçekleştirdik. Öncelikle hesap açıldıktan sonra şu anda ekranda görmüş olduğunuz selamlama maili Otto'dan geliyor arkadaşlar ve bu mail üzerinde OTTO tüm işlemlerin tamamlandığını, tüm adımların başarıyla tamamlandığını, satıcı hesabının başarılı bir şekilde açıldığını söylüyor. Bu adımlar neydi? Dört farklı adım vardı ve doldurulması gereken belgeler vardı. Bunların hepsini daha önceki videomuzda anlatmıştık. Oradan kolaylıkla siz de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gelen mail üzerinde alt tarafta görmüş olduğunuz girişle alakalı bir link bırakmış bize. Bu linke tıklıyoruz ve giriş ekranına geçiyoruz. Linke tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi satıcı hesabına artık girişimizi yapabiliyoruz arkadaşlar. Fakat birçok farklı marketplace'lerde de olduğu gibi satıcı hesabını açtıktan sonra yine temelde yapılması gereken bazı işlemler ve bazı ayarlamalar var. Bu ayarlamalardan ve işlemlerden sizlere kısaca bahsedeceğim. Akabinde biz bu hesapta da bu işlemleri tamamlayacağız ve hesap artık ürün listelemeye ve satışa hazır bir hale gelecek arkadaşlar. Hesaba girdikten sonra yukarıda karşılama yazısını görüyoruz. Devamında şirketin vergisel dosyalarıyla alakalı OTTO farklı birkaç bilgi daha talep ediyor. Bunların girişini de yapacağız. Akabinde aşağı indiğimizde arkadaşlar burada OTTO bizden öncelikle bir gönderici ve geri iade ile alakalı alt profil oluşturmamızı istiyor. Biz burada gönderim adreslerini, bilgilerini ve geri iade adreslerini ve irtibat bilgilerini girerek bu adımı tamamlayacağız. Ve bu adımı tamamladıktan sonra aynı şekilde gönderim profilini de oluşturmuş olacağız. Ve artık ilk ürünü listeleyebiliyor ve devamında ilk ürünü satabiliyor ve devamında ilk siparişi karşıladıktan sonra ne yapmamız gerektiğini yine adım olarak görüyor olacağız. Ve bu şekilde bu altı adımı da tamamladığımızda arkadaşlar tüm temelde yapılması gereken işlemler gerçekleşmiş olacak. Sizlere kısaca OTTO satıcı panelinden de bahsetmek istiyorum hazır karşınızdayken.
Arkadaşlar burada OTTO satıcı paneli içerisinde sol tarafta görmüş olduğunuz farklı alt bloklar var. Bu bloklardan ilki Product arkadaşlar. Bu bizim yapmış olduğumuz listelemeler olarak düşünebilirsiniz. Şu anda buraya girdiğimizde aktüel henüz bir liste olmadığı için boş olarak görünüyor. Fakat yeni listeler açıldığında doğrudan burada o listeleri görüyor olacağız. Bir sonraki adım Aufträge arkadaşlar. Aufträge'yi Orders olarak düşünebilirsiniz. Burada gelen siparişleri karşılıyor olacağız ve siparişlerle alakalı yapılması gereken tüm işlemler tamamlanıyor olacak. Devamında ödemeler kısmını görüyoruz. Bir sonraki adımda analizle alakalı Otto'nun bize sunmuş olduğu satış, ürün, geri iade birçok noktada Otto'nun bize sunmuş olduğu analiz dosyaları var. Bu analiz dosyalarını görerek ilerleyen süreçlerde incelemeler gerçekleşecek mağaza sahibi tarafından. Bir sonraki adımda Otto'nun bize sunmuş olduğu reklam, indirim gibi opsiyonlar var. Yine bu opsiyonları satış artırma yöntemi olarak hesaplarda aktif olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Ve bir sonraki adımda da müşteri mesajlaşmaları kısmı var. Müşteri mesajlaşmaları kısmının içerisinde de herhangi bir müşteri bizlerden bir talepte bulunduğunda veya bir soru gönderdiğinde onları da yine buradan karşılıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sizlere kısaca OTTO satıcı panelini tanıtmış olduk arkadaşlar. Daha önceki videolarda da anlattığımız gibi OTTO Almanya'da en yüksek trafik hacmine sahip olan üçüncü e-ticaret platformu arkadaşlar. Sizler de Almanya'da e-ticaret yapıyorsanız veya yapmayı düşünüyorsanız OTTO kesinlikle olmanız gereken bir pazar yeri arkadaşlar. OTTO e-ticaret platformunda sizler de bir satıcı olmak istediğinizde doğrudan bizlere ulaşabilirsiniz ve bu konuda Sellerway ekibinden destek alabilirsiniz arkadaşlar. Sellerway olarak e-ticaret alanında sizleri güncel tutmaya devam ediyoruz. Yeni ve güncel bilgilerden haberdar olmak için bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.